Okuldan eve ve evden okula. Servis oyunlarla her zaman yolda. Keşkül gibi bir Yusuf, süper zeka Zekai. Murat biraz sinirli, Merve ise hep neşeli. Şebnem havalı biri, Arif çok iyi basketçi. Uyan Sakine abla, hikaye anlatacak. Bak yine Hüsnü amca. Okuldan eve ve evden okula. Bak yeni bir oyun başlıyor burada. Bak yeni bir oyun başlıyor burada.
<laughs> Bugün kesin kazanıyoruz arkadaşlar.
Woohoo! Günlerdir okul takımının maçını bekliyorum. Muhteşem olacak. Muhteşem!
Arif, bizim kalede kim var?
4. sınıflardan Ahtapot Ahmet var. Asla gol yemez.
Ben bu okul maçına gitme işini hiç sevmedim.
Bizim ufaklıklar kesin kaybeder. Gitmeye gerek yok.
Şebnem, moral bozmasana. Murat, hadi biraz heyecanlan sen de. Niye gelmek istemiyorsun?
Çok bağırılıyor maçta. Hiç sevmem.
Ona bağırmak değil, tezahürat denir Murat. <laughs> Hadi arkadaşlar. 1, 2, 3, servis!
Hadi Murat sen de, sen de.
İstemiyorum Merve. Niye futbol maçına gidiyoruz sanki? Bu okulun daha sessiz spor takımları yok mu?
Sessiz spor ne ufaklık? 1, 2, 3 tıp takımı mı kuracağız? <laughs>
Ya mesela tenis. Harika bir spor. Böyle bir sağa bir sola bakar bakar durursun. Çıtını da çıkarmazsın.
Tenis değil ama okulun badminton takımı olsa ben kesin katılırdım. Badminton oynamaya bayılırım. Muhteşem bir spor. Bak şimdi ortada bir file var. Karşılıklı iki kişinin elinde de raketler var.
Tenis bu işte. Niye bilmediğim isimler söylüyorsun ki Merve?
Badminton bu, badminton.
O ne ki?
O zaman anlatıyorum. Günün sporu badminton. Tın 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 tın.
Evet benzer tenise ama topu farklıdır. Özel tüyden yapılır, vurdukça havalanır. Değişik bir spormuş, kaç kişiyle yapılır. Tekli ya da çiftlidir, aynı tenis gibidir. Ama oynandığı yer tenis Değildir. Tenis kortu değilse deniz şortu mu yoksa? Ne diyorsun ufaklık? Ne biçim bir soru bu? Topu rakip alana atınca kazanırsın. Badminton oynayınca hoplar ve de zıplarsın. Oynayalım badminton, rakipleri alalım. Tüy topa sertçe vurup karşıya yollayalım.
Başka ne var böyle ilginç spor?
Ben biliyorum, ben biliyorum. Hem de tenise hiç benzemiyor.
Masa tenisi mi diyeceksin? <laughs>
Bak şimdi, bak şimdi.
Murat dur, sinirlenme. Oyuna başlıyoruz. Spor bulmaca.
<laughs> Çengel bulmaca. <laughs> Ne?
Ne alaka Arif?
Bulmaca türlerini saymıyor muyuz?
Hayır Arif, spor türlerini sayıyoruz. Anlatıyorum oyunu. Murat aklından bir spor dalı tutacak. Zekai onu bilmeye çalışacak. Murat ona 3 tane ipucu verecek.
<laughs> Keşkül gibi bir oyun.
Tamam, harika. İlk ipucu. Bu sessiz bir spor.
Böyle ipucu mu olur Murat? Cevap ne? Kütüphane bol mu?
Tamam peki. İkinci ipucu. Fiu, fiu.
Ha, buldum buldum. Olimpik roketçilik. Sporcular en hızlı giden, en yükseğe çıkan roketleri tasarlarlar ve fırlatırlar. Ay'a ilk ulaşan kazanır.
Hayır Zekai. Tamam. Son ipucu. Bu sporda yay kullanılır, yay. Bil artık.
Ha, buldum. Okçuluk.
Ha, bayağı hızlı oldu.
Harika. Sıra sende Zekai. Sen tutuyorsun, Arif bulmaya çalışıyor.
Basketbol, basketbol hem de 3 sayılık turnike.
Bravo!
Arif potaya doğru bakıyor.
Yaparsın Arif.
Arif seyircilere bakıyor.
Yürü Arif yürü.
Arif tekrar potaya baktı. Arif gidiyor. Arif!
Yeter! Susun artık ufaklıklar.
Arkadaşlar aranızda eğlenmeniz bittiyse oyuna dönelim. İlk ipucum şu. Bu sporun içinde 3 spor vardır.
3 tane sporumu bileceğim şimdi.
Hayır Arif, bu 3 spor tek spor oluyor. Ah, tamam neyse. İkinci ipucu. Bu sporda koşulur.
Çok yorucu bir spor o zaman.
Böyle ipucu olmaz Zekai. Neredeyse her sporda koşuluyor.
Tamam peki son ipucu. Bu spor olimpiyatlarda da oynanır.
Olimpiyatlarda 33 tane spor var Zekai. Nereden bileyim hangisi olduğunu?